Sazlıbosna son dakika olarak herkese merhaba arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz e, çelik kapı takılmış vaziyette. Burası on birinci bölge üçüncü etap. Yani ilk defa bu bloğa e, kapı takıldığını gördüm. Tüm bölgelerde. İlk, ilk kez ben de görüyorum sizin gibi. E, çelik kapı takılmış. Şimdi birazdan çelik kapıyı inceleyeceğiz. E, bu blok boya badanası bitmiş. Ee, şöyle göstereyim. Burası iki artı bir. Ee, burası kilerlik zaten. Burası da lavabo. Şöyle göstereyim. Burası da banyo. Banyosu evet güzel, gayet büyük. Burası da e, bir oda. Yani gölü görüyor. Şöyle gösterebilirim. Merhaba Sazlıbosna son dakika olarak. Ee, şimdi şöyle yapalım. Şuraya geçelim. Şuradan başlayalım. Zemin kat. Burası koridor. Koridor gayet güzel. Burası büyük ihtimalle mutfak. Çünkü nereden anladım? Tesisatlar var. Boruları gördünüz mü? Boru var çünkü burada. Tesisat var. O yüzden burası mutfak. Ee, hemen yan tarafa bakalım. Ee, yan tarafta herhalde salon. Yani salon büyük, geniş, güzel, ferah. Ee, burası kilerlik mi oluyor herhalde? Evet. Burası da e, banyo mu oluyor? Bir tesisat var ama buralarda. Ee, sen videoda bakarsın artık. Ona göre kendiniz yorum yaparsınız videoya. Burası büyük ihtimalle e, tuvalet. Çünkü klozet de var. E, burası da ayrı bir oda. Burada ayrı bir oda. Şöyle detaylıca yavaşça çekiyorum. En ince detayına kadar şöyle çekiyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Sazlıbosna son dakika olarak e, altıncı bölge ikinci etap B B on yedi blok. Burası B B on yedi blok. E, şöyle göstereyim size dairenin içini.
Yani ee, oldukça geniş, yani kullanışlı. Hani diyorlar ya TOKİ küçük ev yapıyor diye. Yani gayet kullanışlı. Burası iki artı bir. Evet, iki artı bir burası. Şurada e, bir oda daha var. E, burası büyük ihtimalle mutfak herhalde. Evet. Burası mutfak. E, mutfağı şöyle göstereyim size. Çünkü nereden anladım mutfak olduğunu? Tesisat var. Tesisatı gördünüz mü? Tesisat var. Yani şöyle mutfağı güzelce çekeyim size. Hı. E, manzarası da güzel arkadaşlar. Güzel bir manzarası var. Yani şu an olduğum yer altıncı bölge ikinci etap. Gerçekten manzarası çok güzel. Sazlıbosna son dakika olarak herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün altıncı bölge birinci etaptayız. Ee, altıncı bölge birinci etap B B on altı blok. B B on yedi blok. B B on sekiz. B B on dokuz. Ee, arkadaşlar hemen yukarısı altıncı bölge ikinci etap. Birazdan oraya da gideceğiz. Bol bol fotoğraf, bol bol video gelecek. Bakın buradan göl de görünüyor zaten. altıncı bölge birinci etaptan göl bile görünüyor. Yani az da olsa görünüyor, evet. Evet. Sazlıbosna son dakika. YouTube'dan izleyen arkadaşlar selam olsun size. Şu an ekranda gördüğünüz yer altıncı bölge birinci etap ve ikinci etap. Burası altıncı bölge birinci etap. Hemen şu yandaki blok B B on altı. Bu da B B on yedi blok. Şimdi birazdan yukarı doğru çıkacağız. Şöyle size blokları da göstereyim yapım aşamasını. Arkadaşlar bazı katlar beş katlı, bazıları altı katlı. Bakın görüyor musunuz? Ne kadar işçilik ne kadar güzel yani. Boya badana ne kadar güzel.
Sazlıbosna son dakika olarak bugün beşinci bölge ikinci etap, etaptayız. Arkadaşlar şu an ekranda gördüğünüz yer beşinci bölge ikinci etap. Ee, şöyle söyleyeyim, beş bölge ikinci etap güzel bir yerde, lokasyonu güzel. Ee, biraz çamurlu, yürüyemiyoruz. Çamurlu olduğu için e, bugün de yağmur yağdı sabah. Ee, biz yine dedim, dedik gelelim. Belki çamurlu olmaz bu kadar. Yani şöyle söyleyeyim, sandığımızdan daha çok, daha çok şantiye alanı yürülmeyecek halde. Yani şu an ben adım adım yürüyorum. Yani ee, çamuru görebiliyor musunuz? Yani size öyle söyleyeyim. Burada yürümek gerçekten zor yani. Şu kamyonun tekerleklerine bakar mısınız? Yani çamurdan kendisi bile gidemiyor yani. Ağır ağır gidiyor bakın. O yüzden buraya gelmek isteyen arkadaşlara şunu söylüyorum. Sakın buraya gelmeyin. Yani yaz ayına, yaz ayına kadar buraya gelmeyin. Ya tehlikeli yani, şu kaysa Allah korusun öldük. Yani her an kafamıza bir şey de düşebilir yani. Ya bilmiyorum. Bakın yürünmüyor arkadaşlar. Yürünmüyor. Şantiye alanında yürünmüyor. Yani bu yüzden biz e, videoları çekmekte çok zorluk çekiyoruz. Yani gerçekten çok zorluk çekiyoruz. E, YouTube'dan izleyen arkadaşlar bizi Sazlıbosna Son Dakika Instagram hesabından da izleyebilirsiniz. E, bakın görüyor musunuz? Araba, el arabasını düşürdüm. El arabası düştü. Yani gerçekten şantiye alanı yürülmeyecek halde. Yani size blokları da zaten sayacağım ben. Ee, videonun içinde blokların e, isimleri de olacak, bölgeleri de olacak. Ee, ben şu an neyi amaçlıyorum? Şu an bu şantiye e, çamurlu alanından nasıl çıkıp e, düzgün bir yere geçebilirim diye onu düşünüyorum. Yani hakikaten gelmeyi düşünenlere söylüyorum. Arkadaşlar gelmeyin. Gelseniz bile zaten içeri almazlar. Biz içeri girene kadar neler çektik. Yani içeri geçmeyi de boş veriyorum. Ya gerçekten yürünmüyor ya. Şu çamura bakar mısınız? Yani size ayakkabımın halini göstereyim mi? Ayakkabım şu an bu halde. Yani muhtemelen bu ayakkabıyı çöpe atacağım.
Ya şimdi e, çamurdan dolayı e, blokları da sayamıyorum. Kusura bakmayın. Bir, burası beşinci bölge, ikinci etap. E, ben şimdi bir şuradan bir çıkayım. Bir düzlük alana geçeyim. E, ondan sonra size e, göstereceğim neyin nerede olduğunu da. Yürünmüyor ki ya. Keşke bugün gelmeseydik ama artık geldik bir kere, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar görüyorsunuz çoğu binanın e, boya badanası yapılıyor. E, bazılarınki daha olmamış ama bazılarınki bitmiş bile yani. Öyle söyleyeyim size. E, beşinci bölge ikinci etap e, sınırlarından çıkıyoruz. E, altıncı bölgeye geçiyoruz. Evet. beşinci bölge ikinci etap gerçekten çamurlu bir alan. Ve şu an biz şükürler olsun altıncı bölgeye giriş yaptık ve altıncı bölgede çamur ileride görünmüyor. İnşallah bakalım. Ee, yanlışım yoksa şurası e, şu an ekranda gördüğünüz yer altıncı bölge ikinci etap. Hemen yan tarafı birinci etap. Evet. Çamurlu alan sanki bitti gibi arkadaşlar. Evet. E, dairelerin içine de gireceğiz. Dairelerin içinde göstereceğiz. Evet, beşinci bölge ikinci etap. Burası şu an ekranda gördüğünüz yer. beşinci bölge ikinci etap sınırından çıkıyoruz. Burası altıncı bölge birinci etap ve ikinci etap. Şükürler olsun. beşinci bölgeden çıktık. altıncı bölge çok güzel. Evet. Evet, şu an altı, ekranda gördüğünüz yer altıncı bölge ikinci etap. Ee, ekranda gördüğünüz blok ise e, B B on altı blok. B B on altı. Hemen yan tarafı B B on beş. Şöyle.
Herkese merhaba. Sazlıbosna son dakika olarak bugün neredeyiz? Bugün dokuzuncu bölgedeyiz. Arkadaşlar şu an ekranda gördüğünüz yer dokuzuncu bölge. Birazdan şantiyenin içine de ineceğiz. Şöyle yakınlaştırayım size. dokuzuncu bölge tepe üstü. Sazlıbosna son dakika olarak bugün yedinci bölgedeyiz. Arkadaşlar şu an ekranda gördüğünüz yer yedinci bölge. yedinci bölge hemen yan tarafı orman. Herkese merhaba arkadaşlar. Sazlıbosna son dakika olarak yedinci bölgedeyiz. yedinci bölge G K on dokuz. G K on dokuz blok. G K on blok. G K dokuz blok. G K sekiz, G K yedi diye gidiyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? sekizinci bölge üçüncü etaptayız. Şu an sekizinci bölge üçüncü etap. Ee, gölü görür. Çok rahat bir şekilde gölü görüyor zaten. Ee, tepe üstü. Konum olarak güzel bir yer. Fakat inşaatı sanki biraz geride kalmış. Ee, neden geride kalmış onu da bilmiyorum. Bir de arkadaşlar burada bir denetimsizlik var. Burada İ S G yok. Şefler yok. Yani ben burada e, sürekli burada canlı yayın yapıyorum. E, yayın yapıyorum. Videolar çekiyorum. Fakat ben bir kere olsun e, denetim yapan ekibe rastlamadım. E, şeflere rastlamadım. Bu İ S G, kırmızı baret. Yani hiçbirine rastlamadım. E, yani burada bir denetimsizlik var arkadaşlar. Yani biz sizin e, sesiniz kulağınız olmaya çalışıyoruz da e, burada bizim gözlemlediğimiz kadarıyla burada bir problem var. Denetleyen yok. Binaları denetleyen yok. E, fakat biz bunun takipçisi olacağız. Bunun peşine düşeceğiz. Bilginiz olsun.